Evet. Evet. Mükemmel bir projeye neler söylemek istersiniz? Çok merak ediyorum. Yani inanılmaz bir kadro zaten. Ee, yani. Size de muhteşem oyuncular ki diğer kadro da öyle. Bir an önce izlemek istiyorum. Çok heyecanlıyım. Bence e, kötü bir film geliyor ve uzun süre üzerine onun hakkında konuşulacak ve zihinlere kazılacak gibi hissediyorum. Çok merak ediyorum. Ee, tabii ki de oyuncu kadrosuna bakınca artık hani yorum yapamıyoruz ama hmm. e, sinema film tabii ki de, de bir Fransız uyarlaması olduğunu biliyoruz. Evet, evet. De evet. Oldu mu? Olmadı. O yüzden benim için daha güzel. Yani sıfırdan izleyeceğim. Sonra onu izler miyim bilmiyorum ama e, ilk bunu izleyecek olmak benim için daha güzel, daha keyifli olacak. Türk Siz ne şey. yapıyorsunuz? Projeler okumaya devam. Ben de evet iyiyim. E, i̇şte projeler okuyorum, değerlendiriyorum. Yarın da bir görüşmeye gideceğim falan ama şu an kesinleşen bir şey yok. Bir sürü projeler... Güzel bir şey olsun istiyorum. Ee, i̇çime sinsin ve güzel bir karakterle tekrardan e, başlayıp devam edeyim. Başka müzik ile alakalı güzel gelişmeler var. Ee, 11 Aralık'ı e, not edebilirsiniz. 11 Aralık'ta güzel bir şey olacak ve e, onunla ilgili şimdi çalışmalarıma devam Başka bir şey olacak, ediyorum. Bir müzik hal olacak? Nasıl bir şey bizleri bekliyor? Ee, Hiçbir şey söylemek istemiyorum. Gerçekten sorunuz olsun. Ama zaten çok yakın zamanda gelişmelerden de bahsedeceğim. Yeni sayfasınız de çok konuşuluyor aslında. Birazcık daha dedi. uzun gördük sizi. Evet, uzuyor yani. İnanılmaz hızlı uzuyor. Ben de çok şaşırıyorum. Şansım, uzasın istiyorum. E, bayağı bir üste kestirmiştim. Önden daha da rahat belli oluyor. Uzuyor yani. Oyuncuların estetik algısı çok fazla konuşuluyordu. Evet. Yaklaşık 2 haftadır e, bir gündemi meşgul eden bir durumdu aslında. Sizler, Sizlerin bu konudaki bakış açısına, oyuncuların mimiklerini etkilediği veya sanatını etkilediği yönünde de iddialar var mı? Yani işte oyuncunun tabii ki yani, mimiklerini etkileyecek e, şekilde bir değişim yapıyorsa kendinde yani. o, o hoş olmaz ve zaten e, çok gerçekçi de olmaz, tercih edilmez de ben de öyle düşünüyorum. Ama tabii ki yani, ufak ufak e, artık yaşa da böyle müdahale etmek için yaşam ve müdahale etmek için şey. ufak ufak dokunuşlar da yapılabilir ama herkesin ve senin nasıl öyle beğeniyorsa o şekilde devam edeceğiz. Şunu da sonra tabii ki de muazzam muazzam maçıyla kaybettik. Ee, büyük yüzümüz tabii ki bizler için son dakika bilgisi olarak biz de geçelim dedik. Bir başsağlığı tabii ki de mesajımızdan gitsin, siz neler söylemek istersiniz? Ben şu an duyduğumu söylemek isterim öncelikle. Yeni bir şey mi? Evet. Sen, hadi son dakika bilgisi. Ya. Yani unutulmaması gereken ve hayatımızda çok yeri olan insanların böyle kayıp haberlerini almak gerçekten çok üzücü. Çok üzüldüm yani şu an bir titreme falan geldi bana. Ve çok kıymetli insanlar ve yeni jenerasyonun da bilmesi gereken aslında ve şarkılarıyla büyüdüğümüz birisi kaybetmiş olmanın üzüksünü şu an duyuyorum. Allah rahmet eylesin ve kanalı canlı olsun. Başımız sağ olsun. Başım sağ olsun. Zaman çok sağ olsun. teşekkür ederiz. Sizlere de iyi şeyler diliyorum. Çok sağ olun. Thank